Selamın sahibinin adıyla Bismillah. Kur'an-ı Kerim biz insanların kendini tanıma ve anlama kılavuzudur da diyebiliriz. Çünkü bizler rahmani bir fabrikanın dan mamul olan ürünleriz. İmal olmuş ürünleriz, mamulleriz. Bizi imal eden, bizi yaratan Rabbimiz Allah Teala kitabımızı bu manada bizlere kendimizi tanıyalım, çevremizi, dünyayı, hakikati, hayatı tanıyalım diye, düşünelim diye. Çok basitçe Kur'an-ı Kerim bizim kendimizin kitabı, kendimizi tanıma, anlama kitabı. Bir de bu çerçeveden bakalım.